YouTube'da E K T V'ye hoş geldiniz. Ben gazeteci Emre Kulcanay. Merkez Bankası yirmi beş Nisan iki bin yirmi dört Perşembe günü verdiği kararla faizi yüzde ellide sabit bıraktı efendim. Amiyane tabirle pas geçti. Peki bu durum piyasalara ve enflasyona nasıl etki yapacak, kredilere ve diğer, e, yatırım araçlarına? Bunu bankacıların hocası Profesör Doktor Sayın Şenol Babuşcu'ya sormak istiyoruz. Kendisi yayın konuğumuz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Emre Bey. Teşekkür ederim.
Merkez Bankası'nın faiz kararını nasıl değerlendiriyorsunuz? Neden pas geçti ve etkileri ne olacak?
Evet, Merkez Bankası yani diğer tüm ekonomistlerin hemen hemen beklediği gibi faizi yüzde ellide sabit tuttu veya diğer anlamıyla pas geçti. Genel olarak baktığımızda geçen toplantıdan bugüne bir aylık süreç içerisinde piyasalar çok sakindi. Döviz piyasaları sakindi. Dolar kuru herhangi bir oynama, sıçrama yapmadı. Faiz piyasaları sakindi. Faizler aynı seviyelerde gezindi. Faiz ve döviz piyasalarında herhangi bir gelişme olmayınca Merkez Bankası da piyasa politika faizini yüzde ellide sabit tuttu. Burada Merkez Bankası'nın e, enteresan olarak açıklamasında bir cümle var. O dikkatimi çekti. Birkaç cümle var ama bir tanesinin üzerinde duralım bugün. E, enflasyon, Mart ayı enflasyonunun beklediğinin üzerinde geldiğini söyledi. Mart ayı enflasyonu. Biz zaten tahmin edilenin üzerinde geleceğini ekonomistler olarak bekliyorduk. Bunu defalarca yayınlarımızda söyledik, ben veya başka ekonomistler. Ama Merkez Bankası kendisi yeni farkına vardı. Beklenenin üzerinde geldiğini söylüyor. Şimdi şöyle bir Mehmet Şimşek dönemini analiz edelim. Mehmet Şimşek dört Haziran iki bin yirmi üçte geldi. Göreve başlayalı on bir ay oldu. Öyle mi? Evet, bugün yirmi beş Nisan, yaklaşık on bir ay oldu. Peki Mehmet Şimşek göreve geldiğinde enflasyon kaçtı? yüzde otuz sekiz. Bugün kaç? yetmiş. yetmişin üstünde. Peki on bir ayda ne yaptı Mehmet Şimşek? on bir aydır Mehmet Şimşek bir tane şey yaptı. sekiz buçuktan faizi elliye getirdi. Onu da on bir ayda yaptı. Aslında yapması gereken zaman iki aydı, üç aydı. sekiz buçuktan birinci ay Haziran ayında yirmi beşe, ikinci ay kırk beşe elliye çıkaracaktı. Veya ikinci ay kırk, üçüncü ay elliye çıkaracaktı. Yani Temmuz, Haziran, Temmuz, Ağustos'ta bu işi bitirmeliydi faiz işini. on bir aya yaydı. Neden yaydı on bir aya? on aya veya Se- seçim nedeniyle. Seçim nedeniyle yaydı. E, seçim geçti. Şimdi başka şeyler bekledik. Olmadı. Peki enflasyon niye düşmüyor? Enflasyon sadece faiz artırımıyla düşmez. Enflasyonu düşürmek için uygulaması gereken politikalar iki tane. İki politika var. Para politikası, maliye politikası. Faizi yükseltmek, sekiz buçuktan elliye getiren faizi yükseltmek, para politikası araçlarından bir tanesi sadece faiz yükseltmek. Para politikasının bunun dışında üç dört tane aracı var. Bunları hiç kullanmadı on bir aydır. Gereken sıkılaştırmayı yapmadı. Araçları kullanmayınca. İkinci politika maliye politikası. Maliye politikasını hiç bahsetmedi. Bütçe gelirlerini artırmak, bütçe giderlerini azaltmak ve bu şekilde yapıp bütçe açığını azaltmak maliye politikasının temel hedefidir. on bir aydır maliye politikasından bahsedilmedi. Son bir aydır bahsetmeye başladı ama sözel bahsediyor. Maliye politikasıyla desteklenmediği sürece para politikaları yeterince başarılı olamıyorlar. Enflasyonun bundan sonraki süreçte daha on bir aydır düşmedi. otuz sekizden yetmişe geldi. Temmuz'a kadar düşmeyecek. on üç ay düşme, düşmeyecek. Temmuz'dan sonra da Mehmet Şimşek'in aldığı kararlar nedeniyle değil, baz etkisi nedeniyle enflasyon düşecek. Baz etkisi enflasyon düşürecek. Daha Mehmet Şimşek'in aldığı kararlar enflasyonu etkilemiyor. Kararlar demeyelim, karar. Faiz arttırımı. Başka karar yok ortada zaten. E şimdi hocam diyorsunuz ki seçim vardı, yerel seçim. O nedenle işte biraz light yaptı, biraz yumuşak politikalar uyguladı, biraz yay, zamana yaydı. Tamam, onu da kabul ettik. otuz bir Mart'ta seçim vardı. yirmi beş gündür ne yaptı Mehmet Şimşek? yirmi beş gündür ne yapıyor? Ben bir Nisan günü otuz kırk tane para politikası ve maliye politikası kararının alındığı bir resmi gazete beklerdim. üç yüz sayfa, dört yüz sayfa resmi gazete beklerdim ben. Enflasyonu düşürmek istiyorsanız. Enflasyon her gün Cumhurbaşkanı'nın halkı enflasyonun altında ezdirmeyeceğiz. Cumhurbaşkanı yardımcısının enflasyon düşür, önümüzdeki aylarda düşecek, ezdirmeyeceğiz. Ekonomi Maliye Bakanı'nın enflasyonu düşüreceğiz. Merkez Bankası Başkanı'nın enflasyonu düşüreceğiz. Sözleriyle düşmüyor. Sözde enflasyonu düşürme var. Özde enflasyonu düşürme politikası uygulanmıyor bu ülkede. Seyrediyorlar. altı aydır, bir saniye,
Hocam Merkez Bankası'nın Merkez Bankası'nın açıklamasında yüzde beş hedefi var ama yani enflasyonun yüzde beşe düşürülmesi hedefi var.
orta vadede diyor orada. Orta vade benim bildiğim üç yıldır, dört yıldır, beş yıldır. Ben size şunu söyleyeyim. Orta vadeyi on yıl kabul edersek belki düşer.
Enflasyon bu sene yüzde ellinin altına düşmez. Eğer bu şekilde devam ederlerse seyretmeye iki bin yirmi beş yılında da yüzde otuz altı hedefini gerçekleştiremezler. iki bin yirmi dörtte zaten yok. yüzde otuz altı hedefi gerçekleşmeyecek. iki bin yirmi beşte de gerçekleştiremezler. Ya enflasyon düşürme politikası uygulanmıyor, seyrediliyor. Halkı inandıramadılar. Biz sizin yayınlarda
Yerel halkı, hemen müdahale edeyim, yerel halkı dedi e, Sayın Mehmet Şimşek.
yerel halkı. Ben isterseniz son bir yıldır yaptığımız programlara bir zamanınız bulursa göz atın. Enflasyon düşmez demiştim. Düşmemenin nedeni şöyle açıklamıştım. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Enflasyonun düşmesi için önce halka enflasyonun düşeceğine inandırmanız lazım. İnandıramazsanız enflasyonu düşüremezsiniz demiştim. Birincisi, ikincisi, halk size güvenmeli, ekonomi yönetimine güvenmeli demiştim. Güvenmediği takdirde enflasyonu düşüremezsiniz. Yeni dediğim noktaya geldiler daha. Amerika'da Mehmet Şimşek, yerel halkı güvendirme, güvenini sağlamamız lazım. Yerel halkın enflasyonun düşeceğini inandırmamız lazım. Bakın geçen yılki iki bin yirmi üç yılı boyunca Mehmet Şimşek'ten sonra yaptığımız tüm yayınlara bakın. Yani lütfen kesitleri alın. Bunları açıkça net bir şekilde söyledim. Söyledi ekonomistler, başka ekonomistler de söyledi. Halka güven vermeniz lazım. Halka enflasyonun düşeceğine inandırmanız lazım. Yok. Şimdi daha halka güven vermeye çalışıyorlar. O da lafla, icraatla yok yine.
Peki efendim, e, yerel halktan önce ben yerel profesöre sormak istiyorum. Ekonomi profesörüsünüz, e, bankacıların hocası diye lanse ediyorum sizi. Başkent Üniversitesi Uluslararası Bankacılık Bölüm Başkanısınız. E, yerli profesörü ikna edebildim mi Mehmet Şimşek?
Edemedi. Biraz önce onu söylüyordum işte. Yani ben de alttan biri olarak, vatandaş, bir vatandaş olarak inanmadım. Siz de inanmadınız enflasyonun düşeceğine ve inanmıyorsunuz da hala. Hala düşeceğine inanmıyorsunuz. Bugün yüzde otuz altı hedefi var. Tüm ekonomistler, yabancı kuruluşlar enflasyonu kırk beş ile kırk dokuz arasında bekliyor. kırk beşin altında enflasyon tahmini yapan yok. kırk beş kırk dokuz aralığı. İyimser tahmin. Bence elli üstü. Enflasyonla mücadele diye bu ülkede faiz arttırımı dışında hiçbir şey yapılmamıştır son on bir aydır.
Hocam az önce
Yerel seçim vardı bahane. Yerel seçim kalkmıştır bahanesi. yirmi beş gündür yerel seçim yok, yirmi beş günde yapılmamıştır. Bekliyorum heyecanla.
Önümüzdeki günlerde enflasyonla mücadelede faiz dışında bir şeyler yapılmasını.
Hocam yerel seçimden sonra e, kabine değişikliği konusu bir gündeme geldi ama daha sonra bu değişti. Herhalde e, bazı çevrelerin gazını almak için ya da e, öyle bir görüntü vermek için bu manşetler atıldı, bu haberler yayıldı sosyal medyada. Siz olası bir kabine değişikliğinde Mehmet Şimşek'in görevden alınmasını bekliyor musunuz?
Yok, sanmıyorum kabine değişikliği olacağını da Mehmet Şimşek'in de değişeceğini. Şu, kabinenin değişmesi önemli değil. Önemli olan enflasyonla mücadele etmenin kararlılığı. Enflasyonla mücadele etmenin kararlılığı yok. on bir aydır mücadele edilmedi Mehmet Şimşek tarafından. Lafla halk kandırılmaya çalışıldı. Ama vatandaş da artık inanmıyor. Enflasyonun düşeceğine inandırmanız halkı çok zor. Ekonomi yönetimine güveni gittikçe kayboluyor. Önümüzdeki dönemde de enflasyon düşmeyecektir veya düşse de yeterince düşmeyecektir. Baz etkisi nedeniyle düşme haricinde enflasyonla mücadele olmadığı için gerçekten enflasyon düşüşü olmayacaktır. Baz etkisi nedeniyle yetmişlerden elliye düşecektir yıl sonuna kadar. iki bin yirmi dört enflasyonu yüzde ellinin altında olmayacaktır. iki bin yirmi beş enflasyonu da otuz altının mutlaka üzerinde olacaktır. otuz altı iki bin yirmi beşte bile gerçekleşmeyecektir.
Az önce on yıl dediniz, hani orta vadeli programda en azından on yılda enflasyonun planlanan oranlara, rakamlara inmesi beklenebilir dediniz ama bugün itibariyle ben
Belki, belki, o da belki yüzde beşe. Yüzde beşe belki.
yüzde beşe bugün itibariyle konut kredilerine baktığımda şunu gördüm. iki doksan dört ile beş seksen dokuz arasında oranla eğer bugün üç milyon lira kredi çekersem on yıl sonra toplamda ben beş seksen dokuz faizle yirmi bir milyon iki yüz elli bin altı yüz elli dört T L ödeyeceğim bir bankaya. Yani on yılda ya üç milyon on yılda yirmi bir milyon lira edecek.
Sizin suçunuz değil. N A S politikasını üç yıl uygulayanların suçu. N A S döneminde sıfır elli dokuzla, sıfır altmış dokuzla, sıfır yetmiş dokuzla kredi kullandırırsanız şimdi yüzde beşle, yüzde altı ile kredi kullandırmak zorunda kalırsınız. N A S politikalarının sonucudur bu. N A S politikalarını uygulayanların yaptıkları bir iştir bu. Burada benim gelirim sınırlıyken üç yıl boyunca çok lüks Mercedes, B M W üst segmentte arabalara binersem onlara binmeyi hak etmediğim halde Üç yıl bu şekilde yaşadıktan sonra üç yıl sonra toplu taşımayla gitmek zorunda kalırım. Bugün toplu taşımayla gitmek zorunda kaldık işte. Neden? üç yıl boyunca geçici bir refah yarattılar. Rant aktarımı yaptılar belli kesimlere. Nas politikaları uyguladılar. Şimdi cezasını çekiyoruz. Şimdi bedelini ödüyoruz.
Efendim çok teşekkür ediyorum bu değerli yorumlarınızı bizlerle E K T V izleyicileriyle paylaştığınız için Profesör Doktor Sayın Şenol Babuşcu.
Emre Bey, ben çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Sevgili seyircilerimiz, sizlere teşekkür ediyoruz bizleri izlediğiniz için. Lütfen bu yayını beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.